3-2-1 Kalp mi dayanır, kalp ya. dayanır ya? Buna kalp mi dayanır ya? Iki tane, mi dayanır i̇ki tane toptan siyahın bir tane yanından atladı ya. Siyah bir tane yanından atladı <laughs> İssem! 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 Sadece! İssem başında! Başında! Hem unutmuş! şimdi de sivilmiş. Merve de sivil. ya. Vaaa Allah! Ha benim yüzü gibi ayağım. Bana ya. Bana ya sen. Siyecek